Selam değerli arkadaşlar. Forza 2021 ile tekrar karşınızdayım. Yaklaşık bir ayda 1000 kilometre yol yaptım. Sizleri bilgilendirmek istiyorum. Deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şu güzellik, şu yakışıklılığa bir bakar mısınız arkadaşlar? Bu güzellik hatırına sizden abone olmanızı ve beğeni atmanızı istiyorum. Önceki kasaya kıyasla aynı olan bu Forza çok fazla değişiklik yapılmamış. Ufak tefek değişiklikler var arkadaşlar. Baktığınız zaman yeni Forza 3 renkle karşımıza çıkıyor. Siyah, beyaz ve mavi. Arkadaşlar mavi size bahsetmiştim. Çok beğendiğimi söylemiştim daha önceki videolarımda. Gerçekten mat rengiyle çok hoş, çok ağır gözüküyor. Şöyle bir anda bakıldığı üzere şöyle ben geçeyim. Bakın arkadaşlar, göstergede ufak tefek değişiklikler var. Bir selamlıyor bizi. Burada kilometresinin ne kadar olduğu, ortalama yaktığı ve içindeki yakıtla ne kadar daha gidebileceği gösteriyor. Tabi yağın sıcaklığı, havanın sıcaklığı, akünün voltaj durumu, bunlar falan gözüküyor. Göstergedeki değişiklikleri sol taraftaki Info A ve Info B tuşlarıyla yapabiliyorsunuz. Bakın burası şuradaki görmüş olduğunuz camı yukarı aşağı indiren buton. Buradan değişiklikleri yapabiliyorsunuz değerli dostlar. Aynalarda ufak bir değişiklik söz konusu. Şöyle bir göstereyim. Daha böyle keskin hatlara sahip. Bakın farları. Bakın bu sol taraftaki panelde korna düğmesi var. Korna düğmesi biraz bana göre biraz yukarıda kalmış. Info B düğmesiyle onu yer değiştirseler daha iyiymiş. Çünkü Info B düğmesi biraz daha elinize yakın kalıyor.
Camın boyu arkadaşlar önceki Forza'ya göre 4 santim yükseltilmiş. Benim boyum 1.83. Uzun seyahatlere çıktığım dönemde biraz rüzgar alıyordum. Aldığım rüzgarı engellemek için bakın deflektör taktım üst tarafa. Bu deflektörle beraber yüzümüze vuran rüzgar çok daha azalıyor arkadaşlar. Uzun yola gittim. Önceki videolarımda bir Alaplı seyahatim olmuştu. Alaplı seyahatinde gayet rahat gittim. Bu gidon titreme sorunu var diyor arkadaşlar. Ve onu test ettim. Bol bol test etme zamanım oldu. Öyle bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Acaba bu titremeyi çantalı olduğu zaman mı yapıyor? Büyük bir ihtimalle çantadan dolayı yapıyordur diye tahmin ediyorum. Yorumlarda lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Bir de ayrıyetten güzel bir özelliği var. Ani frenlere bastığınızda arkadaki arkadaş size çarpmasın diye dörtlüler ikaz anlamında yanıp sönüyor. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Benzin kapağına sözü getirmek istiyorum. Değerli dostlar, benzin kapağı bakın burada. Açıyorum. Bakın düğmeye bastığım halde, bakın şuradan göstereyim size. Bakın basıyorum. Bastığım halde açmıyor. Ya benim büyük bir ihtimalle benim aldığım motorla alakalı bir sorun bu. Herkes de aynı sorunu yapmıyordur. Bakıma götürdüğümde arkadaş burayı açtı. Böyle biraz zorladı, sağa sola zorladı. Biraz geriye doğru itti. Düzeldi ama bakın gene aynı sorunu yapıyor. Bakın açamıyorum. Bir türlü açamıyorsunuz. Yani o kadar para veriyorsunuz, bakın. Kapağı açamıyorsunuz. Heh, en sonunda kendi kendine açıldı, evet. Bakın kapağı da gayet sade, basit. Açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi koyacak yer arıyorsunuz. Ben bulamadım. Ya buraya koyacaksınız ya elinizde tutacaksınız. Bu kötü olmuş. Bunu koyacak bir yer mutlaka ihtiyaç var. Kapattım. Bakın gene açıyorum. Açılmadı gördüğünüz gibi. Herhalde bunu servisine götürsem, tekrardan baktırsam bunu çözerler.
Bir de arkadaşlar o benzin kapağının, yakıt kapağının olduğu yerde tahliye deliği var. Oradan aşağıya akıyor. Pompacılar bazen kaçırıyor yakıtı. Aşağıdan dökülüyor. Ona şaşırmayın. Onu söylemek isterim size. Anahtarsız çalıştırma var motorumuzda. Anahtarsız çalıştırma 2 metre yakınına geldiğiniz zaman sizi anlıyor ve anahtarı cebinizden çıkarmadan ya da çantanızdan çıkarmadan direkt çalıştırabiliyorsunuz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir durum var arkadaşlar. Bunu önemli söylemek istiyorum. Özellikle size söylemek istiyorum. Benim bildiğim şöyleydi. Mesela motordan ayrıldım. 2 metre uzaklaştım şöyle. Sonra başka biri geldi. Motoru çalıştırdı. Atıyorum hırsızlar diyelim ki aldı motoru, bastı gaza, kaçıyor. Ben şöyle zannediyordum. Benim etrafımdan 2-3 metre ayrıldıktan sonra motor, anahtar bende olduğu için motor kendi kendini istop ettirecek zannediyordum. Fakat değerli dostlar böyle değilmiş. Diyelim ki ben bir restoranda oturuyorum. Motor da hemen yanı başımda. Oturuyorum. Herhangi biri eğer kilitlemezsem herhangi biri gelip alıp motoru çalıştırıp kaçabilir. Ta ki istop ettirinceye kadar. Motoru ne zaman istop ettirdi o zaman bir daha çalışmaz. Yani sizin anlayacağınız alan adam, bunu alan adam kaçtı gitti. Geçmiş olsun. Ara ki bulasın. Arkadaşlar buna dikkat etmenizi istiyorum. Ayrıca solda bir tane de saklama yeri var. Bakın burada. Biraz zor açılıyor. Ben buna bir türlü alışamadım. Bakın bu şekilde bir saklama haznesi var. Buraya kolunuzu sokabiliyorsunuz. Bayağı giriyor yani. İçeride Type-C şarj yeri var. Değerli arkadaşlar, koltuk değişmemiş. Koltuk gene önceki serilerle aynı. Koltuğun şurada dayaması var. Sırt dayaması. Bu biraz iyi geliyor. Ben uzun yolculuğa çıktığım dönemde şu bölüme bir tane çanta koymuştum. Bir tane çanta bağlamıştım buraya. Ona sırtımı dayamıştım. Gayet rahat oldu. Yolculuğum o yüzden gayet rahat geçti. Gerçi bir ara belim ağrıdı ama o da herhalde alışkın olmadığımdandır.
Ve sıra geldi çantaya arkadaşlar. Bu çantadan biraz çekeceğiz herhalde. Çantasız Forza'larda orijinal olmayan farklı çanta takmak şu anda dert. Çanta buluyorsunuz. Muadil örnek veriyorum. Demir ayarlamaya çalışıyorsunuz. Demiri olmuyor. Demiri buluyorsunuz. Yerine olmuyor. Çünkü bazı aksesuarcı arkadaşlar 2020 modelle olduğunu söylüyorlar ama olmuyor arkadaşlar. Her videomda anlatıyorum. Bakın yakından göstereyim size tekrar. Bakın buralar vida yerleri yok. Şu değişiyor. Şu değişiyor. Bunun değişmesi lazım. Bu değişecek. Değiştikten sonra buraya çanta artık bir şekilde ayarlayacağız. Kompozit firması var, onunla görüştüm. Çalışmalara başladılar. Umarım yakın bir zamanda bu sorun da çözülecek. Bu arada orijinal çanta alayım takayım diyorsanız arkadaşlar, şu an güncel fiyatı 8.000 lira. O çanta için 8.000 lira gözden çıkarmanız gerekiyor değerli dostlar. Euro 5 normlarına uygun bir motoru var. 22 beygir. 100 kilometrede ne kadar yakıyor ya da maksimum hızı ne kadar? Bunları denemek istiyorum. Öyle size bilgi vermek istiyorum. Lastikleri Pirelli. Bakın Pirelli Diablo lastiklere sahip. Lastikler yumuşak. Çok hoşuma gitti. Frenler de gayet güzel. İnsana güven veriyor. Ani frenlemede dediğim gibi arkadan uyarı veriyor. Yakıt tankı 11,5 gibi bir hacme sahip. Uzun yolda ben 2.6, 2.8 gördüm arkadaşlar. Orada A ve B kısmı var. A kısmında 2.6, B kısmında 2.8 olarak gösteriyor. Ama inanın ben onun ikisinin ne olduğunu tam anlayamadım. Gene yorumlarda paylaşırsanız arkadaşlar ben de bilgilenirim. Rodaj süresinde olduğu için uzun yolda 80-100 aralığında gittim. Ona göre bir ölçüm yaptı. A, Info A'da 2.6, Info B'de 2.8 yaktı ortalama olarak. Tabi bu Sürüşe göre %100 değişkenlik gösteriyor tabii arkadaşlar. Bakım aralıkları 1000 rodaj sonrası 4000'de 1 diyorlar. 4000'de 1 muhakkak gelin diyorlar. Ama aynı zamanda her 2000'de de sizi yağ değişimine çağırıyorlar arkadaşlar. Kılavuzda 6000'de bir bakıma çağırması lazım. Öyle gösteriyor kılavuzda. Ama yetkili servisin ikisine de gittim. İkisinde de aynı şeyi söylüyorlar. Herhalde bu Türkiye özgü bir şey. 4000'de bir muhakkak gelin diyorlar. Zaten 2000'de bir de yağ değişim için gideceğiz. Bu da demek oluyor ki bir ayağımız devamlı serviste olacak. Bazı arkadaşlar X-Max'le devamlı kıyaslıyorlar. X-Max'in daha avantajlı olduğunu söylüyorlar. Doğru olabilir arkadaşlar. Ben tam bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Şu anda ben Forza için bilgi veriyorum. 1000 kilometre boyunca amortisörlerden biraz şikayetçiyim. Hafiften böyle ses gelmeye başladı ama anlamadım bunu. Servise gösterdim, bir şey yok dediler. Gene kulağım devamlı orada. Arkadaşlar fiyatına gelince fiyatı biraz yüksek bence. Benim aldığımda 52.800'dü. Şu anda 54.600 lira olmuş arkadaşlar. Allah alacaklara kolaylık versin. İnanın yüksek fiyatlar. Çantalı isterseniz 59.300 arkadaşlar. He ben 59.300 para verdim. Biraz pazarlık yapayım. Bunu 100 lira, 150 lira, 200 lira düşüreyim diyorsanız inanın öyle bir şey yok. Yapmıyorlar. 100 lira indirmiyorlar arkadaşlar. Hadi diyorsunuz bir şey kopartayım, hediye falan alayım diyorsunuz. Onu da vermiyorlar. Tecrübelerim bu kadar arkadaşlar. Daha farklı bir şeyler olursa gene paylaşırım. Sizden ricam var arkadaşlar. Abone olun. Beğeni atın. Ve videolarımı takip edin arkadaşlar. Abone olan arkadaşlara tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.